Abla bir tane daha arkadaşım var.
Rabiş bir hata yaptı.
Ne olursunuz onu da alın.
Tamam. Rabiş bir hata yaptı. Tekrar Zeytinköy'e geldi. İzine geldiğinde Zeytinköy'e geldi düştü. Ama Rabiş şimdi pişman değil mi Rabiş?
Evet, çok pişmanım. Yemin ederim ki çok pişmanım. Yani İnşallah geleceğim.
Rabiş çok pişman
Bir tane de kız arkadaşım var. Bir tane de kız arkadaşımı kurtaracağız inşallah. O da çok gelmek istiyor. Allah'ım, o benim çok eski arkadaşım. Babasını kaybetti bu arada. Çok kötü durumumuz. Ben de yeğenimi kaybettim. Üst üste geldi her şey. İşte buraya-
Rabiş 70-80 gün sonra tekrar izine geldiğinde Zeytinköy'e döndün. Nasıl?
Evet.
Çok mu mutlusun burada Rabiş?
Hayır, her gün ağlıyorum. Bakın görün halim perişan.
Bana dön. Dön bana dön.
Değilim.
Ev,
Çok mutlu değilim. Ama keşke bunlar kesin olmasaydı, ben orada kalabilseydim izinle.
Değilsin, değil mi? Ama izinden işte seni denemek için görünüyorlar.
İzinler mecbur, Evet işte mecbur olduğu için.
Evet.
Onların da bir sistemi var. Belki de bu da bizim için hayırlıdır abla. Düşmeseydik başka zaman düşseydim Ben kalkamazdım abla.
Neyse, önemli değil Rabiş ya. Rabiş bak yanındaki Hasan var ya kaç defa çıktı indi çıktı.
Ana.
Tabii. Kaç defa kaç defa. Benim bildiğim bir 4-5 tane.
Biliyorsun seni biz burada herkese ışık olarak gösterdik.
Allah razı olsun abi.
Bu ışığı da devam ettirmeni tavsiye ediyorum sana. Bu ışığı devam ettir Rabia.
Tamam. Tamam abla.
Hah, tamam.
Tamam.
Ablacığım ben senden bir şey istiyorum.
Rabiş ben geleceğim. Hadi yemeğini ye.
Ne olur. Tamam.
Tamam. Ben seni alacağım tekrar.
Tamam ablacığım. Allah razı olsun.
Anne.